Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Survival Games oynayacağız. Yanımda Orhan var. Hoş geldin Orhan. Hipster Dog bu arada adı.
Hoş bulduk. Evet. Direkt ortaya yardıralım ister.
Şimdi bu arada alttaki linke tıklayarak ücretsiz premium alabilirsiniz diyelim. Hemen başlayalım. Bu el bizim mi Orhan?
Elmas aldım. Vallahi da billahi da elmas aldım.
Tamam, ben de büyü masası ve balta aldım. Hadi gel. Aha kastı.
Büyü masası mı? Yuh.
FPS'im 40 ama kasıyor. Nasıl oluyor?
Word dedik komutu yapalım mı baltayla? <laughs>
Var sanırsam, dur bakayım. Bunlar valla blok kırılmıyormuş.
Dur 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 dur. Şaka yapma lan, dur. Şuna dur dur.
Ne oldu?
Sandık geliyor, dur, sandık geliyor. Gel lan. Oha, kırabiliyorum burayı. Sandık geliyor 20 saniye sonra.
Oğlum tabi. Ha, sandıklar 20 saniye sonra mı geliyor lan? Ha.
Hayır, 30 saniye sonra, 30 saniye.
Oğlum geldi bile. Ne şey bu? Geldi oğlum, geldi geldi.
Gelmedi.
Ben sandıkları açtım bile, gel sen. Dolaş dolaş kafa.
Hayır, burada ben sandık indiriyorum. Kendim indiriyorum.
O nasıl oluyor lan?
Oğlum bilmiyor musun? Ender chest koyuyorsun ya yere.
Ender chest mi var burada?
Allah boş ver.
Ya gel sana kılıç atayım, gel ya.
Aa oğlum. Sandık indi, patladı. Dünyanın en güzel şeyleri çıktı.
Oha, kim vuruyor lan bana?
Demir zırh. Demir zırh hasar koruması 2.
Oha, adam kendi kendine...
Altın balta.
O zombi vurmuş lan bana. Ne?
2 tane altın elma. Bir tane ender incisi, çakmak taşı, altın balta.
Burada nasıl çıktı lan?
Demir zırh, hasar koruması 2, 3, 2, 2.
Atlan hepsini. <laughs>
<laughs> Al sana, al şunu. Bana yemek verebilir misin? Yemek. Yemek, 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 yemek.
Al. Dur lan, vurma.
Hı? Çekil lan, alma yemeğimi.
Bende var zaten.
Şunu görüyor musun?
<laughs> Hayır.
Şunu görüyor musun?
O ne lan? O ne?
Elmas.
Elmas. Tamam hadi git. <laughs> Gel gel.
Ender Pearl de var. <laughs> Tecrübe iksiri de var.
Bakayım. Hayır, bende de var, geç. Hadi gel.
Adam.
Gel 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 gel.
Ya arkanda pelerin var bende. Senin.
Ha, oğlum o serverim verdi. Bu arada serverde hack az var. Az vardı.
Yani hiç yok bile diyebilir. Direkt atıyor.
Aynen.
Aa, içeride adam var. İçeride adam var. İki tane hem de.
Gel gel gel. Bu arada sende iyi kılıç var mı lan? Taş kılıç falan.
Bende altın balta var.
Bu arada adamları sen nasıl gördün lan? Adam yok bende.
İsmi gördüm. Vallahi ismini gördüm.
Bu nerede diye yukarı çıkar.
Aa, burada.
Nerede lan? Hemen söyle.
Öldüm ya. Adam yukarıda.
Oha ya. Oha, adamda bir şeylik var ha.
Hileye bak, adam arka arka vurdu.
Aynen adamda bir şeylik var.
Part'a gelelim hadi. İkinci part. İkinci part.
Tamam, hemen ikinci parta geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci partla devam ediyoruz.
Anne sen neredesin ya?
Hemen ortaya.
Zıplasana, zıpla bir.
Oğlum yanındayım lan.
Aa buradaymış. Bende yok ama kendimde yok bende.
Ben de skin neden yok lan?
Yürü yürü orta orta orta. Ortada büyü masası var.
Koş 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 koş.
Yay 3 altın. Yay ve 3 altın aldım ben. Yay 3 altın.
Altın ve 4 tane demir. Aa, çubuk da var lan.
Yay 3 altın. 3 lapis.
Çubuğumu da var.
Hı. Oğlum yerden tahta balta aldım. Tahta kazma. Kazma diyorum. Kılıç söylemedim söyle. Neredesin? <laughs> Ben ikimiz de uzaklaştık birbirimize. Ben ortadan uzaklaştım valla.
Oha, adama vurulmuyor lan. Oğlum adama vurulmuyor.
Kaç kaç kaç.
Ha, vurdum vurdum vurdum.
Bir vurdum diye <laughs> öldürecek değilsin. Ama bir de bir tane adamı kovaladım ama adam kovaladım farkında değil.
Dur dur dur. 3 kişi aldım, 3 kişi aldım, dur. Dur şu üçüncüyü de alayım ben.
Ne?
Üçüncüyü aldım. Bu ne lan? Al, aha, büyülü demir kılıç. Keskinlik. Uf, kaç vuruyor? 7.5. Tamam. Gel sana demir kılıç atalım.
Aa ölüyorum ben de.
Allah'ın ortaya gelemem.
Öldüm ya. Yukarıdan aşağı düşerek ölmek nedir?
Dur lan, en yakın adam nerede? En yakın adam şurada.
Bilmiyorum, dur sana bakıyorum. Sana seni izliyorum.
Hemen şuradaki Türkiye'me gideceğim. Aha Türkiye. Aa Türk lan bu. Yabancı serverdeyiz bu arada. Hem İngiliz var, hem Rus var, hem de bir adam var.
Sana para.
Oha, ikine tüküreyim. Oha. Öldüm lan.
Öldün mü?
Team olmak yasak ama SG'deyiz biz. Dur, report var mı?
Öldün mü?
Reportta burası İngiliz server. Evet öldüm.
İkimiz de team çıkar.
Ah. Bir adamlar team. Aa dur lan, biz de teamiz. Dur, en sona kaldığımızda kapışacaktık zaten. Da oğlum bunlar ne alaka? Şu adamda hack var.
Neyse hadi boş ver ya, gel. Gel gel.
Hayırlı.
Hadi çık.
Tamam. Üçüncü parta geçelim.
Part 3. Part 3.
Evet arkadaşlar, üçüncü part olmayacak. İki partla bitiriyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Instagram'dan, Facebook'tan, Twitter'dan, Snapchat'ten, Clash of Clans'tan, Clash Royale'dan takip etmeyi unutmayınız. Açıklama kısmında var. Texture pack'i istiyorsanız da açıklama kısmında o da var. Görüşmek üzere ve bay bay. Açıklamadaki linkten bu map'e ulaşabilirsiniz. Böyle chest'ler falan var. Yay ve ok veriyor. Elmas kılıç veriyor. Elmas kılıç PvP için. Yay ve ok.